Ağzı bir dairine şeytanı racim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 23. söz, 1. mebhas, 5. nokta. İmam, duayı bir vesile-i katki olarak iktiza ettiği ve fıtrat-ı insaniye onu şiddetle istediği gibi. Cenab-ı Hak dahi duamız olmazsa ne emniyetiniz var? mealinde Rabbilevra du'a okum ferman ediyor. İman, duayı bir vesileyi kat'iye olarak iktiza ediyor. Yani insanın imanı ışığın güneşe lüzumu derecesinde nasıl iktiza ediyorsa, güneş ışığı iktiza ediyor. İman da duayı iktiza ediyor. Niye? Çünkü fıtrat insaniye ihtiyaçlarla ve acizliğinden dolayı düşmanları muhatap olduğu için kendisini, kendisine zarar vermek isteyen, kendisini varlığını ifna etmek isteyen mahlukat ve mevcudatta kendisine zarar vermek isteyen unsurlar olduğu için şiddetli ihtiyaçlar olduğu için bu iki şeyden dolayı fıtratı beşeriye talep etme. Gücünün, elinin yetişemediği ihtiyaçlarını def düşmanlarını, kendisine zarar vermek isteyen şeyleri def etmeye gücü yetmediği zaman fıtrat ve bir şeyi bir şey iktiza ediyor. Yani bir dayanak istiyor. Kendisine kendisini tutacak bir ele ihtiyaç hissediyor. Bu imanın iktizası olarak ehli iman ne yapar? O zaman Cenab-ı Hakk'ın kudretine ve rahmetine iltica eder. Fıtratı ı Beşeri'ye bu cihette dolayı iktiza ediyor. Hem Cenab-ı Hak dahi aynı zamanda Cenab-ı Hak da söylüyor. Duanız olmazsa ne emniyetiniz var? Mealinde kurma yâbâ hukum rabbile ulâ ferman ediyor. Hem o zaman yestecib emrediyor. Benden isteyin ben size cevap vereyim. Ayet. Eğer dese birçok defa dua ediyoruz kabul olmuyor. Halbuki ayet umumidir. Her duaya cevap var ifade ediyor. Efendim duaya, efendim diye icabet edeceğim demiyor sen. Dua edin ben size vereyim diyor. Cevap vereyim diyor. Ama çoğu zaman bu dualarımız kabul olmuyor. Bu nasıl olur? Eğer cevap, cevap vermek ayrıdır, kabul etmek ayrıdır. Her dua için cevap vermek var. Cenab-ı her duamıza cevap verir. Fıtratımızdan, dilimizden çıkan her duaya cevap verir. Fakat, fakat kabul etmek, hem aynı matlubu vermek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine tabidir. Allah kabul eder veya kabul etmez onun hikmetine veya istediğimiz şeyin aynısını verir veya farklısını verir. Bu da hikmet ilahe tabidir. Örnek verecek. Mesela hasta bir çocuk çağırır. Ya hekim, yani doktor, bana bak hekim lebbeyk der. Yani buyur ne istersin cevap ver. Çocuk şu ilacı ver bana der. Hekim ise ya aynen istediğini verir yahut onun masraatına binaen ondan daha iyisini verir. Çocuk isabet etmişse şu hastalığın ilacına isabet etmişse doktor aynısını verir. İsabet etmemişse ondan daha iyisini ver. Ve hastalığına zarar olduğunu, ilaçların ihtiyacı olmadığını, hastalığına zarar olduğunu bilir, hiç vermez. Yani de bu şeyden anlaşıyor ki, bize fıtratımızda ve dilimizde Cenab-ı Hakk'a bir şey talep ettiğimiz zaman hikmet ilahiyeye isabet ederse Cenab-ı Hak onun aynısını verir. Yok hikmet ilahiyeye isabet etmezse Cenab-ı Hak rahim-i mutlak olduğu için onun daha iyisini verir. Bazen ahirette verir, burada söyleyeceğim. Bazen ahirette verir ya daha iyisini verir veya daha hiç vermez. Bu cevaptır. Yani demek ki Cenab-ı Hak bizim her türlü duamıza cevap verir. Ama aynı isteğine, Aynı istediğiniz şeyi kabulü onun hikmetine isabet ettiğimiz nispetle Cenab-ı Hak aynısını verir. İşte Cenab-ı Hak, hak bir mutlak hazır, nazır olduğu için her yerde hazır ve nazır bize yani nezareti var. Cenab-ı Hak ta yani bize şah damarımızdan daha yakın. Ayet ediyor sizin nefisinizle fısıldaşmalarınızı bile Cenab-ı Hak işitir. Bizim her şeyimizin mutalidir Cenab-ı Hak. Abdin duasına cevap verir vahşet ve kimsesizlik dehşetini huzuruyla ve cevabı ile ünsiyete çevir. Şu kainat hani nereden geldik, nereye gidiyoruz? Şu kainatta işimiz nedir? Fıtratı ve şeyleri bu sual. Dile gelsin ve gelmesin. Sürekli vicdanı tahrik eder. Hacı biz Cenab-ı Hakk'a o duayı elimizi açtığımız an ha, şu, bu Cenab-ı Hak benim sahibim var, şu kainatın da sahibi var. O kimsesizliği ve dehşetini ve vahşetini en büyük duanın şeyi Üstad Paşa'yı da söylüyor. Budur. Allah'la olan bir münasebet kuruyoruz. Yani duanın en büyük meyvesi bu. Elini açtığın an Cenab-ı Hak'la bir münasebet kuruyorsun. Kul ve mabut arasında, abd ve mabut arasında yüksek bir nisbet. Yani onun duanın asıl muktazisi, asıl meyvesi budur. Bir ubudiyettir. Yani onun hikmet ihtiyacını vermişse nurun ala vermemişse de duadan maksat olan kul ile Allah arasındaki yüksek bir nisbetin tahakkuku her şeyin fevkindedir. Fakat insan insanın heves heva heve perestane ve heves karane tahkümüyle değil belki hikmeti rabbaniyenin iktizasıyla bir de dua ederken yani hadis var. Yani hem perestane taşkınlığı de değil. Evet ısrarla ama zerre kimden istediğini bil. Sen olsun. Halih kalp ile. Kalbin korkusuyla. Kimin huzurunda kimden istediğini bilmemiz lazım. O zaman hem duanın hikmeti tahakkuk eder. Hem duanın kabul kalbim duanın harin olur. Yaklaşır ya bunu veya daha evlasını verir, daha güzelini verir veya hiç vermez. Hem dua, dua bir ubudiyettir. Duanın kendisi bu ubudiyettir. Cenab-ı Hakk'a fıtratına, fıtratın halen, kale bir münasebet almaktır. Yani bu münasebet kendisi ibadettir. Namaz gibi ibadete durmuş gibisi. Ubudiyet ise semeratı uhreviyedir her duanın ubudiyet veçesiyle ahirete ait bir semeresi, bir meyvesi vardır. Dünyevi maksatlar ise o nevi dua ve ibadetin vakitleridir. Nasıl öyle vakti giriyor, öğle namazını kılıyorsa, bir ihtiyacımız hasıl olduysa veya bir şey bizi incittiyse her ki ibadet vaktimiz geldi. Hangi ibadet? Dua ibadetinin vakti geldi. Yoksa bu ihtiyacın yani temini için değildir. Temin olursa nurun aranır. O maksatlar gayeleri değil. Mesela yağmur namazı ve duası bir ibadettir. Yağmursuzluk o ibadetin vaktidir. Şimdi yağmur bol bol yağmur yağıyor. Yağmura yağmur açısı duasına çıkmanın bir manası yok. Hikmete malif Evet. Yani demek ki yağmur verilmediği zaman Cenab-ı bizi ubudiyete o nev'i, bu davet ediyor. Bunun şuurunda olmamız lazım. İslamiyet'in kendisi budur. Yoksa o ibadet, o da yağmur getirmek için değildir. Eğer sırf o niyet ile olsa o dua, o ibadet halis olmadığında kabre layık olmaz. Yani sırf yağmur yağsın diye duaya çıktığımız zaman o duanın kendisi bir ibadet olduğu için o ibadet, ne olur? Onun yağmur namazı ve o yağmur duası kabule layık bir vaziyet almaz. Güneşin grubu akşam namazının vaktidir. Yani güneş batınca akşam namazının vaktidir. Yoksa güneş battı batsın diye namaz kılınmaz. Güneş batar, akşam namazının vakti girer. Biz de o zaman akşam namazını kılarız. Yağmur gelmez, Yağmur namazının vakti olur, yağmur duasının vakti olur. Biz de o zaman namazı, yağmur namazını kılarız. İhtiyacımız olur, dua vaktidir, duamızı yaparız. Bize inciten, bize zarar vermek isteyen bir şey olur. Ondan kurtulmak için veya o vaktin geldiğini idrak eder, el açarız. Duanın, bu dua ibadetinin şekli budur. Hem güneşin ve ayın tutulması, küsuf ve husuf namazları denilen iki ibadeti mahsusanın vakitleridir. Güneş ve ay tutulunca husuf ve küsuf namazı kılınır. Yani gece ve gündüzün nurani ayetlerinin kaplanmasıyla bir azamet ilahi ilana medar olduğunda. İşte orada ne yapar? Mesela güneş tutulur veya ay tutulur bir azamet ilahinin tezahürü görünür. Bütün beşere. Ha bize el imansa Cenab-ı Hak'tan olan idrak eder. O zaman Cenab-ı Hakk'ı tazim etmeye ihtiyacı bizim fıtratımıza ders der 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 edilmiş. ibadet odur zaten. 9. Yani sözde niye namaz şu beş vakte tahsis edilmiş? O zamanlar da azameti ilahiye, kudreti rabaniye tasarrufu zahir olduğundan çok bütün beşlerin nazarında zahir olduğu için beceren fıtratında onu yapan bir tazim. O da Cenab-ı Hak'tır güneş ve ay nikaplanınca biraz azamet ilahiyenin tezahürü var. Fıtraten o Cenab-ı Hakk'ı tazim etme ihtiyacını insan hisseder. Cenab-ı ibadını o vakitte bir nevi ibadete davet eder. Yoksa o namaz açılması ne kadar devam etmesi müneccim hesabıyla muayyen olan ay ve güneşin husuf ve küsurdan inkişafı için değil. Yoksa onların ay ve güneşin açılması için namaz kılınmaz. Yani o ve Küsur namazı güneş veya ay açılsın diye kılınmaz. azamet ile yani tezahürüne karşı Cenab-ı Hakk'a secde getirme ihtiyacı var. Fıtrat-ı bu mevcuttur. Çünkü hilkatimiz Allah'a ibadet üzere yaratılmış bir hilkatimiz var. Ve onun tezahüründe de Cenab-ı Hakk bizi ne yapıyor? İbadete davet ediyor. Aynı onun gibi yağmursuzluk da yağmur namazının vaktidir ve belgelerin istilası ve müze şeylerin tasallutu bazı duaların efkatı mahsusadır ki o insan, insan o vakitlerde aczini anlar, dua ile, niyaz ile kadiri mutlakın deryana iltica eder. Yani mesela bu pandemi döneminde Müslüm, gayrimüslim, Allah'a iman eden herkes ne yaptı? Cenab-ı Hakk'a şiddetli bir ilticada bulundu yani. Ne oldu? Bak o musibetin gelişi ilticanın vaktinin geldiğinin bir alametidir. Ve beşer de onu yaptı yani. Şiddetli bir şekilde ihtiyacını hissettiği için o musibete karşı, karşı korunma ihtiyacını hissettiği için beşer şiddeti bir şekilde Cenab-ı Hakk'ın dergahında ilticada bulundu. Eğer dua çok edildiği halde belgeler de vurulmazsa denilmeyecek ki dua kabul etmedi, olmadı. Belki denilecek ki duanın vakti kaza olmadı. Yani demek ki daha, duanın vakti daha devam ediyor. O ibadetin devamı gerekli. Eğer Cenab-ı Hak fazl ve keremiyle belgeleri ref etse, kaldırsa nurun aranmaz. O vakit dua vakti biter, kaza olur. Yani demek ki belgeler kalktığında ve ihtiyaçlar hem umumi hem bireysel fert bazında ihtiyaçlar yaşlar kalkarsa, deliler demek ki o duanın vakti kaza olmuş. Artık o diye duanın şeyine ihtiyaç yok. Demek dua bir sırrı ubudiyet. Ubudiyetin bir sırrıdır. Ubudiyet ise halisen liveçillah olmalı. Sırf Allah için olmalı. Yalnız aczini izhar edip, aczini Allah'a karşı gösterip, dua ile ona iltica etmeli. Rububiyetine karışmamalı. Yani iltica ama terbiye edicisine karışmamalı. Ne yapacağını o bilir. Ne yapacağını biz Cenab-ı söyleyemeyiz. Terbiyeli ona bırakmalı. Hikmetine itimat etmeli. Rahmetini ittiham etmemeli. Hazreti İsa şeytan demiş ya, işte madem her şey kaderle takdir edilmiş, sen bu yüksek yerden kendini at bakalım ölecek misin? Hz. İsa şeytana ne demiş? Cenab-ı insanın kuzunu imtihan edebilirsin. Sen şöyle yapsan sana şöyle yapalım. Yapabilir misin diye seni tecrübe eder. Ama kulun hakkı yoktur ki Cenab-ı Hakk'ı Allah'a tecrübe etsin. Ben bunu kendim, bu yukarıdan kendime alsam beni öldürebilir misin? Demeye hakkı yoktur. Yani onun için Cenab-ı Hakk'ın ruhiyetine karışmamalı, rühmetini de itham etmemeli. O ne yapacağını bilir. Bizim fıtratımızdan gelen ihtiyaçlarımızı Cenab-ı Hakk'a takdim etmemiz lazım. Ubudiyet, duanın ubudiyet veşesi budur. Evet, hakikat halde ayet ve inatın beyanıyla sabit olan bütün mevcudat, her birisi birer mahsus tesbih ve birer hususi ibadet birer has secde ettikleri gibi bütün kainatın dergâhi ilahe giden bir duadır. Bu da işin başka bir boyutu. Yani sen Cenab-ı Hakk'ın için illa sebebi okuyan Yani hiçbir şey yoktur ki Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmesin. Böyle ayetler var mesela. Demek ki ubudiyetin bütün mevcudata, mahlukata bakan veçesi var. Duanın. O dua veçesiyle süreye ilgili kainatın dergâhi ilahiye bir diye çıkıyor. Nasıldır? Ya yani istidat lisan iledir. Bütün nebatatın duaları gibi. Her biri lisanı stadıyla feyyaz-ı bir suret talep ediyor. Çekecek istidadında ne sümbül olmak veya işte ağaç olmak hakikati vardır. Yani Fıtratın Cenab-ı Hakk'a der ki yani şey olmak ister. Kevni bir kanunla sümbül olmak ister, ağaç olmak ister. Cenab-ı Hakk'ın esmasını mufassal bir şekilde göstermek ister. Bütün çekirdekler bunu Cenab-ı Hak'tan istidatlarıyla, dualar yani dilleriyle değil, istidatları bunu talep ediyor. Bu bir duadır. Ve esmasına bir mazhareti keşfe istiyorlar. Daha çok esmasına münkeşaf etmiş bir tarzda, çekirdek manasında, evet çekirdekte ağaç var ama münkeşif değil bir de ağaç olarak, çiçeklenmiş, meyve vermiş olan Cenab-ı Hakk'ın esmasına masaliyet istiyorlar bütün mevzu. Bak ne oldu? Yevildeki bütün bitkilerden, bütün tohumlardan Cenab-ı Hakk'a karşı istat sahne bir dua vaziyeti aldılar. Yani bütün dergahıyla sürekli bir dua çıkıyor. Ve ihtiyacı fıtrı lisanı nedir? Fıtratının ihtiyacı lisanı Bütün zihayetinden zihayetlerin iktidarları dahilinde olmayan hacat için duadır ki her birisi o ihtiyaç fetri lisanıyla cevabı mutlakın mutlaktan cevabı mutlaktan ilameye hayatları için bir nevi rızık hükmünde bazı metali bir istiyorlar. bütün yani beşer hayvanat özellikle ne yapılmış yani olmazsa olmazsa ihtiyaçları rızık olmazsa olmaz rızka muhtaç bir şekilde halk ediliyorlar. Hayatların idameleri için zaruri olan bazı ihtiyaçlar var. Bunların karşılanması lazım. İhtiyacı fıtri sanmıyor. Mesela havaya ihtiyaç var. Arada, hava olmazsa iki saniye yaşayamıyor. Bak, bütün beşerin, bütün hayvanatın hatta burada nebatatın da var. Havaya olan şiddetli ihtiyaçları dolayı cenab ne yapıyor? Havayı kalkıyor. Ha bunu şuurlu yaparsın ne yapmasın? Şuurlu yaparsan karşılığını alırsın. Şuur, şuurlu yapmasan yine o dua vaziyetindesin ama bir karşılığı yoktur. Hatta küfranını nimet edersen cezası vardır. Yani bütün ihtiyaçlarımızı yani rızıkla besleniyoruz. Bir gün yeryüzünde 7 milyar insan var. Ne kadar hayvanat var adetini bile bilmiyoruz. Hepsinin günlük ihtiyaçları zarar olan rızıkları karşılıyor. Bak şimdi hayvanat ve insan insanlardan da ihtiyacı fıtri lisanıyla Cenab-ı Hakk'ın dergahına çıkan sürekli bir ubudiyet var. Dua lisanıyla. Ve lisan ile bir duadır ki zorda kalmışların mustar kalan her bir ziru kat'i bir iltica ile dua eder. Bir hami meçhulüne iltica eder. Buna en güzel misal yani tabi bunu yaşayan beşer çok ama mesela Hazreti Yunus'un balığın karnına düştüğü anda bütün esbab alem ne yapıyor? Sukut ediyor. Hatta bütün beşer ıslatıyor. Onun hizmetkarları olsaydı yine beş para fayda etmezdi. Ama bu ızdırar lisanın şiddeti bir şekilde talebi ne yaptı? Cenab-ı Hakk'ın rahmetini, kudretini celbetti. Bütün esbabı ona musakhar etti. Hatta aleyhinde olan esbab lehine döndü. Onu sahili selamete çıkardı. ve de de var. Kalbi kırık bir adamın kırık bir tahta parçası üzerinde duası hatırına denizinle ne yapar? Dalgaları diner. Yani zorda kalınca esbaptan ümidi kesince bu ızdıra ile duanın lisanın farklı yerlerinde var. Kabuliyeti, makbuliyetinin vaziyeti şudur ki esbabı alemden ümidini tamamen kestiğini al, ızdırabı sahne yaptın dua, Cenab-ı Hak ne yapıyor? Kulunun imdadına kudretini, rahmetini gönderiyor. Onun aleyhinde hakta olan esbabı onun lehine çevir. Evet. Belki Rabb-ı Rahim'e teveccüh eder. Bu üç nevi dua bir mani olmazsa daima makbul olur. Dördüncü nevi dua ki en meşhurudur bizim duamızdır. Bu da iki kısımdır. Biri fiili ve hali, diğeri kalbi ve kalidir. Biri fiili ve hali, fiil efalimizde bir vaziyet alıyoruz. Diğeri kalbimiz ve dilimi, kalbimizden geçen ihtiyaçlarımızı dilimizde Cenab-ı Hakk'a ifade ediyoruz. Mesela esbaba teşebbüs bir duay fiilidir, fiili bir duadır. Esbabın içtimaı müsebbebi icat etmek için değil, belki lisan-ı hal müsebbebi Cenab-ı Hak'tan istemek için bir vaziyeti marzi almaktır. Sebeplerin bir araya gelmesi, esbabı icat etmek, yani sebeplerin sonunda hasıl olacak neticeyi icat etmek için değil, belki onların, onlar için dua etmektir. Fiili bir vaziyet almaktır. Hatta çift sürmek, hazine-i rahmet kapısını çalmaktır. Bu nevi duayı fiili cevvad-ı mutlakın isim ve ünvanına müteveccüh olduğundan kabuliye, kabuliye, kabule masaliyeti ekseriyeti mutlakadır. Yani çift süre bir adam işte başka yerde söylüyor. Yani rahmet kapısını saman ile çalıyor. Yani bu esma ilahi müteveccüh olan dualar, fiili dualar alel ekser kabuliyeti mutlakası es ekseriyedir. Yani bir şey olmazsa, bir mani olmazsa bu, da alakalı. İkinci kısım lisan ile, kalp ile dua etmektir. Eli yetişmediği bir kısım metalibi istemektir. Yani elin yetişemediği bir kısım ihtiyaçlarını Allah'tan talep etmektir. Bunun en mühim ciheti, yani bu nevi elimizi, avucumuzu Cenab-ı Hakk'a bir dua yaptığımızda bunun en mühim ciheti, en güzel gayesi en tatlı meyvesi şudur ki dua eden adam anlar ki birisi var onun hatırat kalbini işitir. Ha ben dua ediyorum. Birisi bir hami meşgulum var benim hatırat kalbimi iştir Her şeye eli yetişir. Bana lazım olan her şeyi verebilir. Bana zarar veren her şeyi def edebilir. Her bir arasını yerine getirebilir acizine merhamet eder. Ben acizim ama benim azizime şefkatle, merhametle nazar eden bir Rabbim var. Fakrına medet eder, ihtiyaçlarına imdat ve edebilen bir Rabbu Rahim'im var. Duanın en büyük meyvesi zaten budur. Onu ubudiyet yapan meclisi de budur. İşte ey, in ey aciz insan ve ey fakir beşer. İşte ey aciz insan ve ey Fakir, beşer. Zaten bizim ihtiyaca sevk eden bu iki özelliğimiz. Aciz oluşumuz, fakir oluşumuz bizi ne yapıyor? Şeye sevk ediyor, duaya sevk ediyor. Elimizin yetişemediği, def edemediğimiz sıkıntıları ne yapıyor bu Ne yapıyoruz? Cenab-ı talep ediyoruz. Dua gibi hazine-i rahmetin anahtarı ve tükenmez bir kuvvetin medarı olan bir vesileyi elden bırak. Ona yapış, âlâ bi illiyyil çık. Ne demek? Şuradan anlaşılıyor ki, bu as ve fahlı dua ettiğimiz ama bizim fıtratımız işliyor, fabrika gibi işliyor. Ve kemalini, kemalini buluyor. Âlâ ilgili insaniyeti çıkmanın bir yolu oluyor. Zaten bütün ibadetler, farz olan ibadetlerin de bir yönü ne yapar? Ya azize bakar, ya fahra bakar. Namaz kılıyoruz, azimizi ve ne yapıyoruz? Sürekli Cenab-ı Hakk'a takdim ediyoruz. İyerken Allah'a ve İyerken Sadece sana ibadet eder ya sadece senden isterim. Yardım dilerim. Hani işin nüveleri bunlar. Bir sultan gibi bütün kainatın dualarını kendi duanın içine al. Bir de beşerin hilafet beşesi var. Bütün beşerin bütün dualarını, bütün bu ubudiyetlerini kendi ruhu içerisinde, ruh aynasında Cenab-ı Hakk'a takdim etme kabiliyeti var. O ne oldu? Bak külüleşti. Yani bunu bir fiile kadar götüren bu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam var. Bütün mahlukatın, bütün beşerin bütün dualarını bir fiil Cenab-ı Hakk'a takdim et, etmiş. Bir abdü külli ve bir vekil umumi gibi iyâken esnâinir. Yalnız bütün beşer, mahlukat namlıyor. Yani. İyâken esnâinir yalnız senden yardım diliyoruz de. Kainatın güzel bir takvimi olsun. Haneke la ime lana illa mahzantına inneke entel alimun hakim ve asudavahum. Elhamdülillahi <laughs> rabbil alamin El-Fatih.